Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine kuşlardayız. Gördüğünüz üzere. Arkadaşlar bildiğiniz gibi üç tane kuş verdik. Takkalıboz, ala dişi, beyaz dişi verdik. Miraç o ala dişi şey getirecek arkadaşlar. Beyaz, beyaz bir erkek getirecek. Dostlar şimdi bu dumanlı kirliyi biliyorsunuz. Uçurduğumuz oyunlu kuş. Dostlar bu, bu baş kanatlarını atmış. Baş kanatlarını yeniliyor. Şuradan geliyor zaten. Dur. Kızım gel göster şu kanatlarını. Şurada baş kanatı geliyor arkadaşlar. Bu da bir sürelik dinlenecek bu. Bu baş kanatlarını yeni, yeniliyor. Yani baş kanatlarını yenili, yeniledikten sonra uçurmaya başlayacağız Allah'ın izniyle. Bu dişimiz şeye girmiş ama. Baş kanatlarını atmış. Şu erkeğini çıkartalım. Bu erkeğin kanatları falan geldi. Makasıydı. Çektik falan, baş kanatları da geldi. Ama bu uçmuyor. Şöyle erkeği bu. Sonra gel. Ha arkadaşlar, aklıma şimdi geldi. Şimdi bir şey söyleyeyim. Şu beyaz dişimizi de bir bırakın. Bunun da kanatlarını çektim geliyor arkadaşlar. He. Şimdi dostlarım, size bir gerizekalı birisi var. Kusura bakmayın şimdiden. Bak aynı yer değil mi? Aynı kuş. Aynı kuş. Kuşun burada videosunu paylaştım. Çocuk gelmiş ki bu kuş senin değil diyor. Yani inanmıyor. Bak aynı yer. Gördün mü, aynı yer bura. Gelmiş, aa bak aynı kümes. Demir kümes var. O kuş da aynı kuş. Gelmiş burada boş boş konuşuyor. Gece gece ağası, dün gece canımı sıktı, gelmiş değişik değişik konuşuyor. Bu dumanlı da son üç kanat, son üç üçte. Yani arkadaşlar gelmiş salak salak konuşuyor. Allah Allah. Adamın asabını bozuyor. Benim olmayan şeyi neye paylaşayım arkadaşlar? Yani gelmiş burada diyor ki bu kuş senin değil. Benim olmayan şey ben ne yapayım ki herkesin malını. Ben kimsenin malında gözüm yok benim. Ben kendi damızlık kuşlarımla ilgileniyorum. Ben kimsenin şeyinde değilim. Kuşunda değilim. Malında da gözüm yok. İnanmıyor adam. Gelmiş diyor senin kuşun değil o diyor. Şu Arap erkek. Yani gelmiş burada boş boş konuşuyor arkadaşlar. Sonra gelmiş, e sen niye bana böyle böyle yapıyorsun? E kardeş sen de benim canımı sıkıyorsun. Neyse. Ben bir şey demiyorum arkadaşlar. Herkes ne yaparsa yapsın. Benlik bir durum yok.
Şu da dumanlı yavrumuz işte. Bu da kanatları eksik filandı. Geldi. Bunun kardeşini birisine verdik arkadaşlar. Ona hediye ettiydim. Onu da şu an. Yani kuş aynı kuş bakın. Bak. Kuş kendi kuşum. Gördüğün gibi. Gelmiş burada diyor ki bu kuş senin değil diyor. Benim olmayan şey ben zaten paylaşmam hiç kimseyle. Şu kuşları çevirelim şöyle. Bak. Arap dişi. Onun ben baş kanatlarını tamamladı. Yarım şu an onu bekliyorum ben. Tam tamamlamak üzere. Yani kuşlar bir şekilde arkadaşlar. Gelmiş burada yine boş boş konuşmuş. Neyse ben bir şey bilmiyorum yani. Öyle bir video çekeyim dedim arkadaşlar. Kuşları yine göstereyim dedim. Yani kuşların durumları bu şekilde arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.